Banu Noyan'la En Moda Sohbetler'de konuğum aslında çocukların diyeceğim ama büyüklerin de vallahi en son sevdalı olduğu, peşinden koştuğu bir karakterin ah, hayalini kuran, yapan, eden, ortaya çıkartan ve hepimizin ailesine bir Kral Şakir sokan biri. Kimmiş? Varol Yaşaroğlu. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vallahi böyle diyorum çünkü çocuk dediğim zaman haksızlık oluyor. O zaman biz ne oluyoruz diyorum.
Evet, gerçekten öyle. Doğru.
Çünkü ha çocuklar ha biz, vallahi biz de seyrediyoruz çünkü.
Çünkü Kral Şakir'de çok değişik bir mizahı var gerçekten. Yani çocukla yetişkini bir arada, e, birleştirebiliyor.
Değil mi?
Bu en çok aslında duyduğumuz şeylerden bir tanesi. Genelde şey diyorlar mesela A V M'ye gittiklerinde işte, e, kendileri geziyorlar, alışveriş yapıyorlar. Çocuğu sinemaya sokuyorlar. Bizde öyle olmuyor. Diyor ki baba diyor sen de gireceksin, anne sen de gireceksin, birlikte izleyeceğiz diyorlar.
Olmaz, aynen. Bak, tabii.
E, ve, e, girdiklerinde de pişman olmuyorlar yetişkinler.
Vallahi çok güzel, harika. Beynine, yüreğine sağlık öncelikle. Hakikaten hiç kolay bir iş değil.
Teşekkürler.
Çocukları bu kadar, bırak büyükleri şimdi, gerçekten en zor iş çocukları memnun etmek ya. Onların ilgi alanına girmek, ilgisini çekmek ne zor bir durum.
Ya kesinlikle öyle. Ben bunu, e, imza günlerinde çok yaşıyorum. Çok böyle Anadolu'nun çok değişik yerlerine gidiyorum. Yani neredeyse gezmediğim şehir kalmadı. Orada gerçekten o doğal sevgiyi hissediyorum. Yani gittiklerinde, gittiğimde imza gününde böyle saatlerce bekliyorlar. En son hatta Trabzon'daydım. Yine böyle dört saat kesintisiz yerimden kalkmadan, e, imza verdim. E, orada şeyi görüyorsun, böyle çocuk geliyor, aa Varol abi, Varol abi. Anne babası da bakıyor, ya bu Varol abi kim yani? Hani bu, bu kadar nasıl bir sevgi, nereden?
Şarkıcı değil, oyuncu değil ama Varol abisi.
Evet, değil. Evet. <laughs> Evet, yani o, o gerçekten onu doğal bir, e, sevgi oluştu.
Çok kıymetli.
E, bence Kral Şakir'in zaten en büyük başarısı da bu. Bunu hep söylüyorum. Yani biz, e, aslında organik olarak gerçekten halkın sevgisiyle var olmuş bir markayız. E, bu da bize nasip oldu. E, şeyi düşünüyorum çünkü benim hayatım çok mücadelelerle geçti. Yani Türkiye'de bir animasyon sektörünü oturtmakla çok aslında mücadele ettim. E, ben mesela piyasanın eline kalsaydım, yani, e, işverenlerin şeylerin büyük ihtimalle böyle bir marka doğmazdı ama ne zaman ki halk sevdi, o zaman hiçbir şey yapamadılar.
Değil mi? Senin bir cümlen var.
<laughs>
Lütfen sen topla. Hayallerimi değiştirebiliyorum. O yüzden seviyorum.
Kendi yarattığımız hayal dünyasında her şeyi değiştirmek mümkün diye. Aslında bu benim bana ait bir cümle değil ama bu benim bir kitapta okuduğum, e, ve benim hani mottom haline gelmiş bir cümleydi.
Hmm.
E, o yüzden onu sık sık, e, genelde hep, e, söylerim. E, bana yazan birçok çocuk var Instagram hesabından ya da anne babaları, çok yetenekli çocuğumuz var, ne yapmalıyız, resim çiziyor, sizin gibi yazmaya çalışıyor, çizmeye çalışıyor diye.
Hmm.
E, orada hep bunu söylerim. Yani hep çocuğunuzun hayallerini büyük tutun. Yani başarılı olup olmaması önemli değil. Yani o, o yolculukta, e, odaklandığı hayale doğru ilerlerken, e, o tutkuyla sürdürmesi onun en büyük kazancı, en büyük başarısı o zaten.
Engelleme diyorsun yani.
Aynen öyle. Ben her imza gününde, beni imza gününe gelenler bilirler. Her çocuğa aynen tek soruyu soruyorum. Diyorum ki en büyük hayalin ne diyorum? Yani büyüdüğünde ne yapmak istersin diyorum. Bu sadece meslek seçimiyle ilgili değil. Mesela dünyayı gezmek de olabilir bir hayal.
Hı, tabii.
Hep bu, buradan veri topluyorum ve çok ilginç şeyler var gerçekten.
Öyle mi?
Evet yani en son bir tanesi şey dedi, te, şey gizli ajan olmak istiyorum dedi.
Ya. Bak.
<laughs> Yani ya o çocuk demek ki kafasında öyle bir şey var ve büyük ihtimalle o çocuk hani o tutkuyla ilerlerse evet ileride belki de öyle bir yani ajan da olabilir.
Öyle. Öyle.
Yani o, o onun seçimi sonuçta.
Tabii. Varol, bu Kral Şakir nasıl çıktı? Yani niye Kral Şakir dedin?
Evet.
Onu merak <laughs> ediyorum ya.
Küçüklüğümde Pembe Panter'i çok seviyordum.
Ben de.
Pembe Panter hani şu anda da zaten bence hala o çizgi stiliyle, müziğiyle gerçekten dört dörtlük bir çizgi film.
Ben de. Değil mi?
Hep hayal kurardım ya keşke ben de böyle bir çizgi film yapsam büyüyünce bunu hatta büyükler de izleseler. Çünkü küçükken hep şunu düşünürdüm böyle, ya çok güzel bunlar niye insanlar izlemiyorlar? Yani bu çizgi filmlerde çok güzel verilen mesajlar var, komiklikler var. Ben bu hayalimin peşinden koşturan insanlardan birisiyim. Teknik üniversiteyi bitirdim, inşaat mühendisliğini. Ya birçok eğitimim başka yerlerde oldu ama hep içimdeki o kendi potansiyelimi gerçekleştireceğim şeyin bu olduğunu biliyordum. O hiç benim peşimi bırakmadı.
Hmm.
O yüzden ben büyüdüğümde de bu aslında küçüklüğümde verdiğim sözü gerçekleştirmiş oldum. Ve Türkiye'de işte Cartoon Network ya biliyorsunuz dünya çapında aslında bir animasyon çizgi kanalı. Onlar Türkiye'de aslında bir konkur açtılar. Dediler ki biz yerli bir çizgi film yapmak istiyoruz Türkiye'de. Biz de o konkura katıldık. Kral Şakir o aslında konkur biçiminde ortaya çıktı. Yani birçok firma katıldı. Kendi ürünlerini sergiledi orada. Ama biz kazanacağımızı da biliyorduk. Çünkü <clears throat> Türkiye'de o anlayışta işte Cartoon Network gibi birkaç tane böyle e, mizah ağırlıklı, daha böyle çizgiye dayalı, daha karikatürize olabilecek şeyi Türkiye'de zaten yapan yoktu yani bizim bizim dışımızda. O anlamda e, girip onu almamız çok kolay oldu. Oturduk aslında şeyi düşündük. Yani e, yine bizi bizim kültürümüzü anlatan, bize ait e, bir şey olsun istedik ve e, Kral Şakir'in ismi, yani Şakir baktığımızda çok geleneksel, e, evet bir Türk ismi ama hani Şakir ismi hani modern e, çocuklarda böyle çok koyulabilecek bir isimlerden bir tanesi değil.
Türk adı.
Yani günümüz isimlerinde Şakir çok tercih edilen bir şey değil.
Tabii doğru.
Ama biz o, o orada aslında bir ters köşe yapmak istedik. İşte Şakir, Necati, Kadriye, Remzi.
Evet.
Hani klasik böyle tam anlamıyla Türk isimleri olsun istedik.
Türk isimleri.
Hep toplumdan beslenen bir tarafı var. Yani çok bize ait. Yani işte Necati bizim en komik karakterimiz Fil Necati.
Adana dürüm yiyor. Yani hani hep onu söylüyorum. Hani dünyanın hiçbir çizgi filminde Adana dürüm seven bir <laughs> file rastlayamazsınız.
Dürüm yemek.
Yani hani bu tamamıyla bize özgü bir şey. O yüzden Türkiye'de çok sıcak geliyor. Yani şey diyorlar ya bu Necati sanki bizim hani komşumuz.
Tabii.
Böyle çok e, e, hani espri yapan bir abimiz vardır hep mahallede ya da bir komşumuzda falan.
Doğru.
O bizim hani yan komşumuz, şeyimiz. E, çok böyle midesine düşkün. Yani çok sevimli bir karakter. Mesela bizde çok enteresan bir şey oldu. Dünyada da aslında bu hiç rastlanan bir şey değilmiş. E, genelde bir çizgi filmi ya erkek çocukları çok sever ya da kız çocukları. Yani hep burada ayrılmış.
Doğru, doğru.
Bizde öyle değil. Bizde tabii.
Bizde Şeker Kız Kendi vardı.
E, bizde öyle olmadı. Bizde yarı yarıya şu anda hedef kitle.
Ha, ne güzel.
Yani hani erkek, erkek çocukları da yarı yarıya beğeniyor, kız çocukları da beğeniyor.
Şu gençler işte, e, senin yaptığın işe hayranlar ya, yazmak, çizmek vesaire. Onların nasıl böyle bir, e, söyleyeceğin mesajın şöyle önemini düşünüyorum. Yapabilirsin, becerebilirsin.
Hmm. Evet.
Sen de, e, dünya çapında bir şey üretebilirsin. Tıpkı senin gibi.
Ee, Özellikle bizim sektör birçok sektörde olduğu gibi gerçekten e, yapay zeka ağırlıklı olmaya başladı artık. Ee, Biz mesela geçen sene yaptığımız filmle bu sene yaptığımız film arasında da çok fark var. Yani biz şimdi artık yavaş yavaş yapay zeka araçlarını kullanmaya başladık ve bundan sonra büyük bir ihtimalle bir sonraki film belki tamamen yapay zeka ile yapılmış hale dönüşebilir.
E, insanlar ne olacak?
Ama işte bunu, şunun altını çizeceğim. Zaten bu yanlış anlaşılan bir şey.
Heh. Heh.
Yani özellikle altını çizeceğim. Gençler açısından şöyle bir önemi var. Şimdi eskiden mesela e, çocuk hayalini kuruyordu. Kafasında bir kahraman var, bir hikayesi var. Ben bunu nasıl hayata geçiririm diye. Şu anda artık o dönem geldi. Artık şu anda böyle inanılmaz derecede yüksek bütçelere, şeylere ihtiyacı olmadan yani oturup böyle yapay zeka programlarını kurcalayıp bayağı ciddi ciddi film yapabilecek hale, hale geldi artık. Hani Türkiye de buna dahil. Yani bütün dünya bu hale geldi. Bu fırsatın iyi değerlendirilmesi lazım. Bunu şöyle de biraz açıklayacağım. Bunu özellikle vurguluyorum. Bu gerçekten çok önemli bir konu. O zaman e, bilgisayar çıktığında bilgisayar da kullanmamalıydık. Yani biz mesela animasyon aslında baktığınızda bir otomasyon olayı. Yani e, biz zaten elle çizmiyorduk ki bu zamana kadar yapılan sinema filmlerimizde. Biz yine bilgisayarı kullanıyorduk. Aslında bilgisayar dediğinizde yine yapay zeka. Hani baktığınızda. Yani burada burada kullanan kişi çok önemli. Hiç kimse bu anlamda işsiz kalmayacak. Diyorlar ya işte insanlar işsiz işsiz kalacak.
Kalmayacak mı? Ben geçen gün defileme yapay zeka sunucuyla açtım.
<chuckles> Ama, ama bakın şöyle mesela ben kendi sektörümden bahsedeyim.
Vallahi.
Şöyle olur. Mesela ben ekibe şey desem ya yapay zeka çok kötü, biz yapay zeka kullanmayalım Biz yine böyle devam edelim desem, bir sene sonra biz hepimiz, hepimiz işsiz, işsiz kalacağız. Tam tersi olacak.
Ya.
Bizim şu anda gerçekten yapay zeka öğrenmemiz lazım. Yapay zeka öğrenmeyen bir kişi işsiz kalacak. Buna yüzde yüz evet, e, haklı, haklısınız yani.
Değil mi?
Ve profesyonellerin bir an önce yapay zeka öğrenmesi gerekiyor. Çünkü o zaman e, her, şimdi mesela herkes yapay zeka öğrendi. E, çok vasat işler ortaya çıkmaya başlayacak. Yani zaten hani basıyorsun düğmeye oluyormuş gibi. Asıl fark, zaten asıl yaratıcılık yine o senin ortaya koyduğun hikayen.
Beceri.
Tabii orada ortaya çıkacak. Yoksa bu bir araç yani yine. Ee,
Yoksa herkes şarkı söylüyor. Herkes bir şey yapıyor.
tabii. E tabii.
Bunu da herkes yapıyor diyorsun.
Kesinlikle. Yani o yüzden bu konuda dikkatli olmamız lazım. Bu yani yalan yanlış bilgilerle, bir de bu konuda çok bilgi sahibi olmadan şu anda çok bilgi kirliliği var böyle. Yani ya ben bir şeyi bile rastladım. Mesela şeye gittim imza gününde bir çocuk geldi. Ee, bu e, çok güzel bir film dedi. İki kere izledim dedi. Bu filmden bahsediyor. Biz bu filmin bazı yerlerinde de yapay zeka şeyleri kullandık. Mesela orada e, internette şey yazmış. Yapay zeka çok kötüdür, niye kullandınız bilmem ne falan diye. Ondan sonra o çocuğu bile etkilemişler. Ama o kadar yanlış bir şey ki.
Allah Allah.
Yani çünkü bu çocuk böyle etkilenirse, diyelim ki ondan uzak durduğunda iş hayatına atıldığında bir bakacak bütün arkadaşlar herkes yapay zeka öğrenmiş.
Ya o geride kalmış olacak.
O, o çocuk böyle geride kalmış. Çok yazık yani. Hani böyle hani bu anlamda yalan yanlış bilgilerle insanları manipüle etmelerini hiç doğru bulmuyorum.
Öyle. Evet ama gençleri de hadi diyorsun yani. Korkmayın, yürüyün diyorsun.
Evet ve, ve şu anda en en önemli fırsat on, onlarda şu anda. Yani mesela bizim sektörde yol almak isteyenler için inanılmaz açık yani. Gelsinler mesela birçok genç bizimle irtibata geçiyor. Biz onları hemen öğretmeye başlıyoruz.
Heh, bunu lütfen kamerana söyler misin?
Evet, evet. <laughs> Yani gençler bizimle irtibata geçtiklerinde özellikle sosyal medya hesabından bana yazıyorlar.
Haydi bakalım.
Biz hemen işin içine dahil ediyoruz e, ve ondan sonrası artık e, gençlere kalmış bir şey. O konuda gerçekten tutkuyla hareket eden genç hemen kendisini kanıtlıyor ve bizim ekibimizde yer alma imkanını buluyor. O anlamda e, kapım onlara sonsuza kadar açık, bunu bilsinler. Çünkü ben bunun acısını çok çektim yıllarca.
Ne güzel.
<laughs>
Bence şu sohbetimiz tabii, e, çok teşekkür ederim. İyi ki geldin, çok kıymetli ama çok da önemli bir mesaj verdin. Şu anda belki de hasbelkader kanal değiştirirken seni duyan gençler için çok önemli bir kapı aralamış oldun.
Valla çok sevinirim çünkü biz yıllardır bizim ülkemizde şey çok vardır. Ya gençler en önemli şey gençler falandır diye. Nedense böyle gençlerin yaptığı bir şeye bir destek olmak e, söz konusu olduğunda herkes böyle ama falan işte bizim, bizim işimiz var <laughs> falan diye hemen sıyırırlar böyle.
Evet, evet, evet.
Ben öyle değilim. Ben de onlardan birisiydim. Yani ben zamanında işte çok bir şeyleri kanıtlamaya çalışıyorum. Hep bir yerlerden destek bulmaya çalışırken gerçekten hani genç olduğun için ya senin yaptığın şey yok televizyonda mı yayınlanır, yok bilmem ne mi. Hep böyle bir küçümsendim.
Hmm.
Şimdi bakın tam tersini söylüyorum. Diyorum ki sizin şu anda oturup evinizde yapacağınız bir şey belki Oscar bile alabilir. Yani o, o derece iyi bir dönemdeyiz şu anda.
Ay ne güzel. Gençler duydunuz. Bence, e, bu yüksek motivasyonla yürüyün. İyi ki geldin.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çak.
<laughs> Çakalım.
Devamını bekliyoruz.